İlk olarak Batı Asya'da görülen doğal bir antibiyotik olan dut, vitamin ve mineraller açısından oldukça zengin bir meyvedir. Türkiye'de bulunan yaklaşık iki milyon dut ağacından yılda seksen bin ton meyve elde edilir. Eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve, toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak soframıza gelmektedir. Yıl boyunca tüketilebilmesi için yapılan kurutma işlemi sonucunda her mevsimde kullanılabilir. Zengin içerik havuzu ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan dut kurusu birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. Dut kurusu tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir avuç dut kurusu tüketiminin faydaları nelerdir? Yüksek oranda hem çözünür hem de çözünmez liflere sahiptir. Bulundurduğu çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve bağırsak dokusu için oldukça önemli ve faydalı olan bakterilerin büyümesini uyarır. Çözünmeyen lifler ise sindirim kanalına vücut içerisinden su çekerek diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Yarım avuç dut kurusu günlük diyet lifi ihtiyacının yüzde on beşini karşılamaktadır. Sap kısmına yakın seviyelerde bulunan pektin maddesi bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzeltir. Ayrıca içerisindeki probiyotikler sindirim sağlığını geliştirerek uzun dönemde kabızlık sorununa iyi gelir ve bağırsak dokusunda bulunan zararlı toksin ve bakterilerin sindirim yolu ile dışarıya atılmasını sağlar. Dut kurusu bulundurduğu bileşikler ile mide asidi için olumlu etkiler göstermektedir. Mide ülseri ve gastrit gibi mide asidi dengesizliklerinden oluşan problemlerin önüne geçer. Hastalıklara karşı dut kurusu. Bu meyve bağışıklık sistemini güçlendiren doğal bir antioksidandır ve bakteri öldürücü olarak kabul edilir. Antibakteriyel özellikleri ile çok önemli bir antioksidan, vitamin ve mineral deposudur. İçerisindeki yüksek miktardaki koruyucu ve güçlendirici antioksidanlar ile bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle sap kısmındaki fenolik bileşikler ve C vitamini yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresinin üretimini uyarır. Bu da bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Ayrıca dut kurusundaki yüksek demir içeriği vücudun önemli dokulara ve organ sistemlerine kaliteli bir şekilde oksijen sağlamasına yardımcı olur.
Bu, organ sistemlerinin optimize edilmesine yardımcı olan kırmızı kan hücrelerinin üretimini önemli ölçüde arttırır. Bu da anemi riskini düşürür. Baş ağrısı, kronik yorgunluk gibi kansızlık belirtilerini tedavi eder. Vücutta kan yapıcı etkileri olan dut kurusu aynı zamanda dolaşım kalitesini de arttırmaktadır. İçerisindeki resveratrol sayesinde kan damarlarındaki faaliyetleri doğrudan etkiler. Resveratrol, kan damarlarındaki daralmayı önleyen nitrik oksit salınımını arttırarak kan basıncının düşürülmesine yardımcı olur. Ayrıca dutta bulunan damarlardaki plak oluşum seviyelerini düşürdüğü bilinen ve çözünür bir lif olan pektin sadece bağırsak hareketlerini iyileştirmez. Aynı zamanda sağlıklı kolesterol ve şeker düzeyinin elde edilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Damarlara zarar veren serbest radikallerle savaşan dut kurusu kalp ve damar hastalıklarının riskini azaltır. Tabii ki de burada kullanım zamanı ve miktarı oldukça önemlidir. Dutlar güçlü kemik dokularını korumak ve inşa etmek için en önemli besin maddesi kombinasyonu olan K vitamini, kalsiyum ve demir açısından oldukça zengindir. Bu besinler kemiklerin yıkım belirtilerini tersine çevirmeye, artrit gibi bozuklukları önlemeye yardımcı olmaktadır. Yarım kase dut kurusu yaklaşık yüz miligram kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen tüketim miktarının yüzde onunu karşılar. Süt tüketemeyen insanlar için günde bir avuç dut kurusu tüketmeleri tavsiye edilir. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içeriğine sahiptir. Özellikle bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım faaliyetlerinin kalitesini arttırır. İçerisindeki magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını oluşturur. Kas dokularının gerginliğini azaltır ve kas ağrılarını önlemek için mücadele eder. Kemik dokusu için oldukça önemli olan bağ dokusunu kuvvetlendirirler. Güçlü bir bağ dokusu kemiklere ve kaslara binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı iyileştirir. Fiziksel efor esnasında kas kasılmalarını düzenlemektedir. Bu yetenekleri dut kurusunu sporcular için çok önemli bir besin haline getirir. Uzun dönemde kas, eklem ve kemik dokusunun sağlıklı tutulmasına yardımcı olur. Dutlar, antioksidanlar ve bitki bileşikleri açısından oldukça zengindir. Aynı zamanda kanserli hücrelere karşı korunmaya yardımcı olan antosiyaninleri içerisinde bol miktarda bulundurur. Bu bileşikler zararlı hücrelerin büyümesi ve yayılmasını durdurur. İçerisindeki bileşikler sayesinde vücutta bulunan toksin maddelerinin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasına yardımcı olur. Ayrıca antikanser özelliklere sahip olan resveratrol dutların içerisinde bol miktarda bulunur. Bu özel madde kanserli hücreleri izole ederek başta kolon kanseri gibi birçok kanser türünün oluşum riskini düşürerek toplam vücut sağlığımızı geliştirir. Araştırmalar Dut kurusunun bilişsel fonksiyonları koruduğunu ve beyin faaliyetlerini arttırdığını kanıtlamıştır. Antioksidan özellikleri sayesinde serbest radikalleri vücuttan atan ve bu sayede kan dolaşım seviyelerini arttıran dut kurusu beyne giden kan akış kalitesini yükseltir. Bununla birlikte serotonin üretiminden sorumlu olan B altı vitamini içerisinde bol miktarda bulunur. Serotonin ruh halini yükseltir ve zihinsel stresi azaltır. Stres anında salgılanan kortizol hormonunun salınımını azaltarak tüm sinir sistemini korur. İçerisindeki B vitamin türevleri beyin sinyallerinin verimliliğini artıran, sinir dokularının düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelin maddesinin oluşması için gerekli vitaminler. Kilo kontrolü için dut kurusu. Lif içeriği yüksek besinler kilo kontrolüne yardımcı olur. Dut kurusu diyet lifi açısından oldukça zengindir. Bir kase dut kurusu ortalama dokuz gram diyet lifi içerir. Bu oran günlük ihtiyaç duyulan diyet lifinin yüzde onunu karşılamaktadır. Aynı zamanda dut kurusu tüketimi şeker ihtiyacının en sağlıklı yollardan karşılanması anlamına gelir. Beslenmenize dut kurusu eklemek, sağlıklı yağları üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de yardımcı olmaktadır. İçerisindeki fermente olmayan çözünür lifler tokluk süresini arttırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini vücuttaki yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında daha rahat kullanılmasını teşvik eder. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için dut kurusu bulundurduğu bileşenlerin antioksidan özellikleri sayesinde cilt kalitesi için oldukça yararlı bir meyvedir. Barındırmış olduğu antosiyaninler deri sağlığını olumlu yönde etkiler. Serbest radikallerin deri üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cildi koruyucu özelliklere sahiptir. Kan dolaşım seviyelerini yükselten dut kurusu bu neden ile cildin en üst katmanında bulunan ölü deri dokusunun yenilenmesini hızlandırır. İçerisindeki C vitamini vücuttaki kolajen üretimini arttırmaktadır. Bu da uzun dönemde sağlıksız beslenme, U V ışınları ve kötü hava koşullarının oluşturduğu negatif etkilerden cilt dokusunu korur. Ayrıca dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kansızlığa iyi gelen dut, vücuttaki demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmesini engeller. Her bir saç telinin daha kolay beslenmesine olanak verir. Uzun vadede tüm saç dokusunu güçlendirir. Bununla kalmayan dut, saçlardaki melanin üretimini arttırmaktadır ve bu maddenin salgılanması erken grileşmeden muzdarip olan insanlar için özellikle önemlidir. Dolaşım sağlığına yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijenin aktarılmasını sağlayan dut, kırık saçları güçlendirir ve tüm saç tellerinin kalitesini arttırır. Serbest radikallere karşı koruma sağlayan dut, göz dokusundaki A İşleyiş fonksiyonlarını yükseltir. Bu da uzun dönemde retina problemlerine engel olur. Bununla birlikte dut kurusunun içerisinde vücut için oldukça önemli olan folat bulunur. Folat vücutta yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak doku ve organlara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijen taşınmasını sağlar. Peki dut kurusunun zararları var mı? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Sağlıklı koşullar ile büyüyen ve kurutulan dut bilinçli bir şekilde tüketilirse bizi çok daha sağlıklı bir hale getirir. Ancak aşırı ve fazla kullanımında belirli kişiler için sorunlar oluşturur. Öncelikle sindirim sistemi kalitesini arttıran dut çok fazla tüketildiğinde belirli sindirim sorunları yaşatabilir. Yüksek lif içeriği ile bağırsak faaliyetlerini geliştirmektedir. Ancak fazla tüketildiğinde sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul eder. Bu da bağırsaklar için negatif durumlar oluşturur. Bununla birlikte şeker hastaları dut kurusu tüketirken dikkatli olmalıdır. Öte yandan faydaları ile dikkat çeken dut kurusu kontrolsüz tüketildiğinde kilo aldıran bir besin haline gelebilir. Bir avuç dut kurusu yaklaşık yetmiş kaloriye denk gelmektedir. Diğer atıştırmalıklar ile karşılaştırıldığında bu oran düşük olsa da çerez gibi tüketildiğinde kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Bu neden ile ara öğünlerde sağlıklı bir atıştırmalık olarak tüketmek en mantıklı tercih olacaktır. Dut yaprakları ve özü belirli ilaçlar içerisinde kullanılmaktadır. Bu neden ile dut tüketimi ilaçlar ile etkileşime girebilir. Eğer sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız dut kurusunu tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki dut kurusu ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın üç dört günü günde bir veya yarım avuç dut kurusu tüketimini ideal olarak belirlemiştir. Özellikle market raflarında koruyucu ve rafine şeker içeren ürünler yerine toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp soframıza gelen meyve ve sebzeleri tüketmek sağlık seviyenizi uzun dönemde yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza dut kurusunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz.